Bugün yine bir itiraf köşesindeyiz. Yanımızda Fuat Bey var. Bakalım Fuat Bey bugün bize neler anlatacak. Hoş geldiniz Fuat Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Biz efendim sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz diyelim. Alışkanlık olmuş iyiyiz demek. Peki Fuat Bey, şimdi kaç yaşındasınız önce onu sorayım.
otuz beş yaşındayım.
otuz beş yaşındasınız. Evli misiniz?
Evliyim evet.
Ne kadarlık evlilik bu?
Yaklaşık üç yıl.
üç yıldır evlisiniz. Çocuğunuz var mı?
Yok.
Çocuğunuz yok. Eşiniz kaç yaşında?
otuz üç yaşında.
otuz üç yaşında. Severek mi evlendiniz?
Evet.
Severek evlendiniz. İlk evliliğiniz mi ikinizin de?
Evet.
İkinizin de ilk evliliği. Şimdi siz buraya bir itirafta bulunmaya geldiniz ama şunu da söylemek gerekiyor. Bir erkeğin itiraf etmesi bir kadının itiraf etmesinden daha zor. O yüzden de bunu söyleyerek önce anlatmak istiyorum, başlamak istiyorum. Peki Fuat Bey, sizin içinizde tuttuğunuz sır ne?
Yani şimdi Esra Hanım, size nasıl söyleyeceğim onu da bilmiyorum.
Hı hı. Burada anlatması zor.
Evet.
Nereden başlayayım diyorsunuz?
Evet. Nereden başladım?
O zaman şunu sorayım. Evliliğinizde mutlu musunuz?
Evet, mutluydum.
Mutluydunuz. Dili dulu dediğimize göre geçmişte mutluydunuz. Ne zaman bu mutluluk azalmaya başladı?
Biz banka sınavına girdik eşimle beraber. Aynı bankada çalışıyoruz, memuruz. Eşim müdürlüğü kazandı, ben kazanamadım.
Eşiniz müdürlüğü kazandı. Çok güzel.
Evet. Zaten e, sorunlarımız bundan sonra ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani eşim artık yavaş yavaş bizle ilgilenmedi. İş hayatı derken, ev hayatı derken hep karıştırmaya başladı.
Yoğun çalışmaya başladı.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra işte yemeklere gidiyoruz, turlara gidiyoruz, seferlere gidiyoruz. Her defasında ben karşılarım, ben yaparım diye diye. Yani birkaç kez uyardım.
Ne kadar daha sizden fazla kazanıyordu? Yani birazcık daha işinden fazla kazanmaya başladı. Mevkisi yükseldi.
Evet, ondan dolayı yine ben uyardım evde birkaç kez. Yani böyle yapma, böyle olmaz, işte bütçemiz.
Ne yapıyor yani evde tam olarak ne yapıyor?
Bütçemizi aşıyordu. Biz zaten turlara gidiyorduk, hafta sonları beraberdik, yediğimiz içtiğimiz beraberdi. Bütün arkadaşlarımız olsun, sosyal bir çevremiz vardı. O artık bu müdür olduktan sonra daha üst e, segmente şey yapmaya başladı. Harcamalarını falan. Uyardım birkaç kez. Arkadaşlarım yanında yine aynı şekilde. Yani en sonunda yine bir arkadaşların yanında yemek yerken yine ben öderim falan deyince arkadaşlarının karşısında ben çok mahcup oldum.
Peki siz normalde bundan öncesinde hep siz mi öderdiniz ve e, siz mi cebinizden para çıkardınız, ortak mı öderdiniz bir yere gittiğinizde?
E, tabii erkek olarak ben öderdim ama en son işte bu müdürlükten sonra e, bu karşılamaya başladı. Yine bir yemek mevzusunda aynı şeyi yapınca bütün arkadaşlarım döndü bana baktı. Benim çok zoruma gitti.
Hı hı.
Yani onların gözünde ben karısının parasını yiyen bir adam pozisyonuna düştüm.
Hı hı.
O beni çok etkiledi. Çok kırıldım.
Hı hı.
Zaten ondan sonra aramıza bir soğukluk girdi.
Peki şunu, yani bu pozisyona düşüren eşiniz mi oldu sizi sizce?
Tabii ya isteyerek ya istemeyerek ben zaten e, kendisine aktardım.
Hı hı.
İlkinde kendisine aktardım. Yani söyledim bu böyle olmaz işte bütçemizi düşünmemiz lazım falan. O yine aynı şekilde bir de ortamda yapınca bu şekilde e, olmaz yani artık mağdur olduk.
Hı hı.
Böyle bir aramızda şey oldu.
Hı hı.
Arkadaşların gözünde ben e, bu pozisyona düşünce kaldıramadım artık.
Hı hı.
İşte ondan sonra
Ne dediniz eşinize?
yani bak böyle olmaz, bütçemizi düşünmek zorundayız. Bir de arkadaşların yanında bu şekilde davranıyorsun. İnsanlar bana farklı gözle bakıyor.
Demin bir şey söylemiş, söylemiştim. Onu çok tam cevaplandırmadık. Ne kadar daha fazla sizden kazanıyor eşiniz?
Yani benim maaşım hemen hemen işte bir buçuk iki katı kadar.
Kazanıyor. İki katı kadar sizden daha fazla kazanıyor.
Tabii müdür olduğu için pozisyonda.
Hı hı. Peki bunu çok belli ediyor mu? Yani daha fazla kazandığını sizden gösteriyor mu size çok?
Tabii biraz daha üst olarak dedim ya hani turlara falan beraber çıkıyoruz. O şimdi müdür olduktan sonra daha kademe bir, bir tık üstü bir tık üstü yani biz bütçemizi düşünmek zorundayız.
Hı hı.
O dinlemedi işte arkadaşların yanında her defasında yemek olsun şey olsun sosyal ortamda ben yaparım ben ederim deyince ben artık yani e, alış şey yapamadım yani alışamadım. Bu çok zoruma gitti.
Peki ne yaptınız zorunuza gidince bu durum?
Zaten en sonlarda iş hayatı, iş toplantısı falan derken bu kendisi e, ortak yemek yemedik artık. Yani iş çıkışlarında biz beraber olamıyorduk. Ondan dolayı orada ben e, bir alt e, veznede çalışan Suzan Hanım'la bir beraber gittik geldik işte. O zaten yemek yemek yemeklere beraber gittik, şeylere beraber gittik.
Nereye beraber gittiniz yani? Bu öğlen yemeği mi, akşam yemeği mi?
Öğlen yemeği iş çıkışlarında.
İş çıkışlarında.
Çünkü artık onunla denk gelemiyorduk Yaren'le. E, ondan sonra Suzan bizden biraz e, borç para falan istedi. Yani şöyle söyleyeyim. Yaren'den kalan borçlu ben Suzan'la tamamladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Onunla biz bir sevgili olduk. Yani yaptı.
Evliliğin içinde bir dakika çok rahat anlatıyorsunuz, onun yüzden araya girmek istedim. Evliliğiniz devam ederken eşiniz müdürlüğe yükseldi, anlaşmazlıklar yaşadınız, eşiniz sizden daha fazla para kazanıyor diye. Sonra siz öğle yemeklerine de eşinize çıkmamaya başladınız ve orada veznede çalışan Suzan Hanım'la yakınlaştınız. Sizin eksiklerinizi tamamladığını iddia ediyorsunuz. Ee, Suzan Hanım'la devam ettiniz ilişkiye.
Tabii Suzan Hanım'la devam ettim çünkü o benim eski günlerdeki e, şeylerimi hatırlattı. Ben yani sonuçta onurlu gururlu bir insanım. Yani eşim beni dinlemiyor. Ama Suzan böyle değil. Suzan çok neşeci, e, çok iyi bir kız. Daha yirmi iki yaşında yeni gelmiş gurbetçi. Elimden geldiği kadar destek oldum. İşte aramızda böyle bir şey oldu. En sonunda da e, yine evdeyken eşim WhatsApp'ı kurcalarken işte Suzan yazarken onu gördü. Onunla bir aramızda bir tartışma çıktı bizim.
Hı hı. Ne yazmıştı Suzan size?
Ondan sonra yani her zamanki gibi işte aşkım, canım, cicim falan işte ne yapıyorsun, ne diyorsun. Eşim de laptop açıktı. Evde görünce tabii.
Hı hı. Ne yaptı?
Evde görünce işte nasıl sen beni aldatıyor musun falan diye. Ondan dolayı işte valizini aldı gitti.
E yani haklı mı sizce eşiniz?
Haklı, haklı yanları var. İşte o yüzden geldim. Bir çıkmazın içerisindeyim.
Peki siz ee, ne istiyorsunuz? Yani eşinizi mi istiyorsunuz, diğer kadın Suzan'ı mı istiyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim. Ben eşimi istiyorum ama sonunda da yine bu şekilde olacağı için bilmiyorum nasıl bir karar vereceğim. Ondan dolayı işte size
Sonu bu şekilde olmak ne demek?
yine aynı şekilde harcamalarına devam edecek belki.
Hı hı.
Yine insanlara farklı bir gözle bakacak.
Nasıl?
Beni yine ezecek.
Farklı gözle nasıl bakıyor?
Yani biraz daha yani alt üst ilişkisi gibi görüyor. Ben de onun için artık yani o gözle görüyor. Beni bir çalışan olarak görüyor sonuçta.
Ha. Peki bunu size yansıtıyor mu çok?
Yani tabii çok yansıttı. Arkadaşların yanında olsun, şeyinlerin yanında olsun, sosyal bir şeyde olsun. Ben sanki onun personeliymişim gibi. Biz evliyiz.
Bunu eşinizle konuştunuz mu hiç?
Tabii dile getirdik evde.
Ne dediniz ona?
Yani bak bu böyle olmaz. Biz karı kocayız yani iş hayatı farklıdır. E, ev hayatı farklıdır diye dile getirdim ama umursamadı.
Hı hı. Bir şey söylemedi buna.
Ya söylemedi. Yani artık bilinçli yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ya ben de kendimi o boşlukta e, Suzan'la tamamladım kendimi. Öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Böyle nasıl zor söylenir bilmiyorum artık. Yani eşimi istiyorum, seviyorum yani.
Yani erkek olarak eksiklik hissettiniz. Yani artık onun üzerinde ya da onun hayatında bir gücünüz olmadığını düşünüyorsunuz, öyle mi?
Tabii çünkü biz e, aile yapısı olarak ataerki bir aile yapısına sahibiz. Yani ailem olsun, işte babamlar olsun, evlenirken bile karşı çıktılar normalde buna. Çünkü kadın dediğiniz yani onların gözünde e, evinde oturur, çocuğuna bakar, erkek çalışır gözünde.
Hı hı.
Yani ben öyle bir şeyden geldiğim için e, eşimin her, her şeye göğüs gerdim ama işte bu yaptıkları şeylere kulak tıkadım. Artık yani olacak gibi değildi.
Peki şimdiden sonra sonra Suzan'la yakınlaştınız, size iyi hissettirdi. Eşiniz aldattığınızı öğrendi. Peki neden eşinizi geri istiyorsunuz? Madem size uygun biri değil. Aldattınız, yakalandığınızda zaten eşinizin sizi affedip affetmeyeceği de belli değil.
İşte ben de o yüzden Yaren'i seviyorum normalde. İlk zamanlar böyle değildi. Her şey o müdürlükten sonra oldu.
Hı hı.
Yani tekrar ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Peki eşiniz e, şöyle söylediniz mi?
Kararsız kaldım.
Yani şu şekilde konuştunuz mu? E, sen bu şekilde davrandığın zaman belki senin davranışların yüzünden, belki de benim içsel dinamiklerim yüzünden ben kendimi kötü hissediyorum. Yanımda çok para mevzusu olmasın, birlikte yine ödeyelim, sanki eski günlerdeki gibi davranalım. Senin yine benden çok paran olabilir ama davranışlarımız yine aynı devam edebilir. O yüzden e, bunu yapmazsan ya da bunu bu şekilde yaparsan mutlu olurum diyerek konuştunuz mu hiç?
Tabii biz bu konuşmayı yaptık ama o umursamadı. Zaten son beş altı ay falan zaten hiç eve doğru düzgün gelmedi. Ben yatıyordum.
Hı hı.
O geliyor geç saatlerde. İş toplu neredesin? İş toplantısındayım. Neredesin? İş yemeklerindeyim. Birbirimizi göremiyorduk.
Hı hı.
Yani bankada bile birbirimizi göremiyorduk. O dereceye gelmiştik. Yani artık ben de benim de bir gururum var. Benim de bir şeyim var. E, erkeklik gururum var. Ondan dolayı e, ben böyle bir hata yaptım ama Yaren'i seviyorum.
Hı hı. Peki ne değişecek?
Yani bilmiyorum Esra Hanım. Gerçekten ben de çok e, bir çıkmazın içerisindeyim. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim onu ben de bilmiyorum.
Hı hı. Yani şimdi tamam barıştınız eşinizle, diyelim ki eşiniz sizi affetti. E ya bu durumlar devam ederse ne olacak yani?
Bilmiyorum.
Yine eksiklik hissederseniz, yine bir başka kadınla bu eksikliği tamamlamak isterseniz ne olacak?
Yani benim yaptığım iyi bir şey değil. Tamam, hatamı kabul ediyorum. E, ben eşimi seviyorum. Çünkü e, kendisi de artık yani bensiz yapamaz. Biz bir elmanın yarı, yarısı gibiyiz.
Hı hı.
Onu çok seviyorum. O da bunun farkındadır. Bu boşlukta belki hatasını anlamıştır. Belki geri gelir. Ondan işte sizin e, e, yanınızda özür dilemek istiyorum. Barışmak istiyorum onunla tekrar.
Eşinizle barışmak ve özür dilemek istiyorsunuz. Peki eşiniz bunu öğrendi. Nasıl bir tepki verdi?
Yani evde her zamanki gibi, yani normal bir şey gibi tartıştık. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye, nasıl böyle şey.
Hı hı.
Ya
İlişki yaşadığınızı anladı. Niye beni aldattın demedi mi size?
dedi zaten ama şunun farkında değildi. Ben son beş altı aydır ben ne yapıyorum? Kendisi düşünmedi bunu.
Hı hı.
Orada bir boşluk var. Tamam ben evdeyim ama benim adım evde. Yani bir kocam bir işte o göze görmedi artık, çalışanı gibi gördü. Otel gibi kullanıyordu evi.
Size davranışları da evin içinde de davranışları değişmiş miydi?
Hiç değişmedi. Şunu getir, bunu götür, şunu getir. Sanki ben onun personeliymiş gibi hep sabrettim, sabrettim.
Ha, hiç değişmedi derken eskiden böyle davranmıyordu diyorsunuz.
Olmayacağını dile getirdim. Tabii zaten ne olduysa bu müdürlük sınavından sonra oldu.
Yani evde de size şunu getir bunu getir diyor. Çalışanı gibi davranıyor, öyle mi?
Evet. Artık ben de kaldıramadım bazı şeylere.
Hı hı.
Sonuçta benim de bir erkeklik gururum var. Yani anlattım olmadı. İşte ne yapacağım ben de bilmiyorum şu an.
Peki e, şunu merak ediyorum. Siz nasıl bir ailede yetiştiniz?
Bizim aile yapımız ataerki bir yapı.
Hı hı.
Yani anneme babama göre kadın dediğiniz evde oturur, çocuğuna bakar, çocuk büyütür. Bu şekilde. Ama ben onların hepsine kulak tıkadım.
Hı hı.
Çünkü Yaren öyle bir insan değil. Yaren kendi ayakları üstünde duran otoriter bir bayan.
Hı hı.
Her zaman destekledim, her zaman yanında oldum.
Zaten siz de gidip hayatınızda böyle bir kadını seçmişsiniz. Sonuçta baştan beri çalışmayı düşünen, e, aile dinamiğine katkısı olmak isteyen bir kadın.
Evet.
Evde oturup çocuk bakacak, çalışmayacak bir kadın değil. Sonuçta bunu bilerek evlendiniz.
Evet.
E, bunu bilerek evlendiniz. Eşiniz bir şekilde daha çok tercih edilen ya da seçilen ya da daha başarılı bulunan ya da daha şanslı artık neyse e, olan oldu ve seçildi. Sizden daha yüksek bir pozisyona geldi. Yani aslında olay çalışmasından daha çok sizden daha yüksek bir pozisyonda olması mı?
Hayır efendim, öyle değil. Yani pozisyonuna zaten saygı duydum. En çok ben sevindim. Sonuçta benim eşim.
Hı hı.
Yani ondan değil. Pozisyondan sonra değişmesi sıkıntı.
Hı hı.
Problem orada başlıyor. Yani artık müdür olduğu zaman herkes bir daha bir tık alt gördü kendisi. Yani kendi sosyal çevremizden bile koptu.
Hı hı.
Yani ben artık artık tabii o biraz daha üst olduğu için yani nasıl söyleyeyim C E O, direktör o tarz biraz daha bir tık üstü.
Arkadaşlardan da mı uzaklaştı?
Biz onlara göre biraz da alt kademe kaldık.
Hı hı.
Yani bunu tamam işte yapıyorsun anladık da evde neden bunu bana e, baskılıyorsun?
Hı hı.
Bunu seçemedi.
Peki o sırada Suzan nasıl iyi geldi size?
Yani Suzan da zaten gurbetçi yeni geldi. yirmi iki yaşında e, bir bayan. İşte yemeğe falan çıktık beraber. Zaten beni biliyordu. O boşlukta falan benden e, ödemesi için para falan şey yaptı. Ben de verdim, karşıladım. E, çok iyi davrandı. Zaten ben de bir boşluktaydım. Böyle bir hata yapmak zorunda kaldım. Yani sonuçta yaptığım iyi bir şey değil. Tasnif de etmiyorum ama
Hangi eksiği doldurdu Suzan?
Suzan bendeki erkeklik gururumu okşadı, öyle söyleyeyim size.
Nasıl okşadı? Ne yapıyordu Suzan yani?
Suzan söz dinliyordu. Yani bir evlen, tam evlenecek bir bayandı. Yani hiç olmazsa,
Evlenecek bayan söz dinleyen bayan mı?
yani şöyle söyleyeyim, anlaşabiliyorduk.
Hı hı.
Empati kurabiliyordu.
Hı hı.
Bundan dolayı anlıyordu.
Anlıyordu sizi. Sonra sizin dediklerinizi daha iyi uyguluyordu diyelim.
Evet.
Sizin dediğinize göre anlayışlı bir bayan, toleranslı biri. E peki şimdi neden eşinizle barışmak istiyorsunuz o zaman?
Ya yaptığım hatanın farkına vardım. O bir anlık bir hevesle, öyle söyleyeyim size.
Suzan tam evlenilecek bayan ama bir hata mı?
Yani Suzan bendeki o boşluğu dolduran bir bayan. Yani evlenince ben zaten evliyim. Yaren kadar olmasa da yani güzel bir bayandı. Oturaklı, ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen bir bayandı.
Hı hı.
Ondan dolayı yaptığım iyi bir şey değil. Yani aldattım sonuçta eşimi ama ben Yaren'i istiyorum. Ama sonuçta da yine bu şekilde olacak, yine aynı şekilde devam edecek mi bilmiyorum. Bir çıkmazın içerisindeyim.
Çünkü siz sonuçta hata yapan taraf sizsiniz ve eşinizin değişmesini istediğiniz yönleri var. Şimdi biri karşınızdaki kişi hata yapmışken sizin bu hata tekrarlanmasın diye e, karşınızdakinin yani değişmesi çok zordur. Şimdi karşı tarafta sizin değişmenizi isteyecek, sadakatli, güvenilir olmanızı isteyecek. Şimdi e, buradaki en büyük hata, bence siz söylediklerinizde haklısınız. Eğer eşiniz sizin erilliğinizi düşünmeyerek artık size hiç ihtiyacı yokmuş gibi, hatta e, sizin ona ihtiyacınız var gibi davranırsa bir yerden sonra evet eril özelliklerinizi hissedemeyebilirsiniz. Ama burada düşünülmesi gereken nokta şu: e, hatayı hatayla kapatamayız. Evet, hata olmuş olabilir. Eşinizin size bu şekilde davranması hata olabilir. Ama hata da hatayla kapanmaz. Hata hatayla kapatılmaya çalışılır, çalışılırsa ortaya başka bir hata çıkar ki burada öyle olmuş.
Ama şey gibi olmuş oldu. Yani sizin söylediğiniz onun yaptığına nispetmiş gibi oldu. Öyle değildi aslında. Ben o boşlukta zaten e, Boşlukta oldu ne olduysa zaten.
Ama sonuçta hata yaptınız.
Sonuçta hata ama ona nispeten yapılan değil.
Nispet değil. Bakın, hatayı hatayla kapatmaya çalıştınız, öyle diyelim.
Evet.
Sonuçta siz duygusal bir boşluk oluştu eşinizin davranışları sonucunda. O boşluğu kapatmak için de hata yaptınız. Şimdi öncelikle bunun bir hata olduğunu görmek lazım her halükarda. Eşinizin davranışları da aile birliği içinde bir erkeğin kendini iyi hissetmesi açısından çok doğrudur. Evet, bu doğru bir şey. Ee, biz de söylüyoruz. Yani bir erkeği hangi ülkede olursanız olun, çok daha modern bakış açılı, çok ataerkil olmasa da kadının e, erkekten daha çok para kazanması, bu gücünü karşı tarafa çok yansıtması erkeği kötü hissettiriyor. Bu her yerde böyle. O yüzden ben de tabii eşinizle bir konuşmak isterim ama keşke bu aldatma olayı olmadan bana gelseydiniz ve öyle ilişkinizi düzelseydik daha kolay olurdu. Çünkü şu an karşımdaki hanımefendi sizi affetmeyi düşünüyor mu? Bilmiyorum. Önce bu olay için affetmeli, sonra bu olaya götüren sebepler varsa onu çözmek için karar vermeli. Bence eşinizle önce görüşmemiz lazım. Önce sizi affedecek mi bakalım?
Ya ben ben e, eşimi her türlü desteklerim yine. E, yaptığım bir hata, bunun da farkındayım. O gelsin. Ama dediğimiz gibi yani sizden de istediğim yani bu şeyleri gözümüze sokmasın insanların artık. Çünkü sos, e, bu yaptığı şeyler tekrarlanacak mı?
Neyleri?
Nasıl olacak?
Hı hı.
Ben şu an bir çıkmazın içerisindeyim. Tamam geldik barıştık ama yine aynı şekilde şeylerde falan ben yaparım ben ederim diyecek mi?
İşte o ikinci aşama. Önce siz bu olayı affettirmeniz lazım. İkinci aşama onun değişmesini beklemek. Önce bir o içine sindirsin başka kadınla olan o aşk dinamiğini evliliğin içinde. Bir de siz daha çok yeni evlisiniz. Üç yıllık bir evlilikten bahsediyoruz. Bu kadar kısa bir evlilik içinde aldatmak daha da büyük bir hata. Anladınız mı? Belki ilişki monotonlaşır, yozlaşır. İşte bir şekilde birbirinizden iyice uzaklaşırsınız. Aldatma hani olmamalı ama belki hani daha beklenti içinde olabilir. Ama bu kadar kısa sürede daha ilişkinizin en sıcak zamanlarında, tutkunun en yoğun olduğu düşünülen zamanlarda aldatmak daha yaralayıcı olmuştur diye düşünüyorum.
Ben hatamın farkındayım. Umarım o da bir şeylerin hata yaptığını anlamıştır.
Hı hı.
Sonuçta yani o bensiz ben onsuz yapamam. Onu da söyleyeyim size. Ee, ama işte korktuğum yine aynı şeyler yapacak mı? Yine bilinçsiz davranacak mı? Yine beni saymayacak mı?
Hı hı.
Sonuçta ben bir erkeğim. Yani kim kabul edebilir böyle bir şeyi? Ya sosyal ortamdan kopuyor. O kadar arkadaşlarımın içerisinde yani ben yaparım ben ederim demesi falan. Bunlar çok rencide edici. Ben tek korkumu ben bu çıkmazın içerisinden çıkamıyorum.
Hı hı. Peki şu an aslında siz diyorsunuz ki ben asla hani eşimin benden çok harcadığını kimsenin içinde göstermesini istemiyorum. Ya da benden çok kazandığını, benden daha yüksek bir pozisyonda olduğunu.
Öyle değil de efendim. O zaten ilk sevinenlerden benim. Müdür oldu benim eşim.
Ama bunu göstermesini istemiyorsunuz.
Hayır yani parasını harcamasını insanların gözüne sokmasını istemiyorum.
Neden?
Yani ben yaparım ben demedim yani ben eşiyim yanında. Ya yemekte herkes dönmüş bana bakıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz?
Bu sizi utandırıyor mu?
Beni utandırmaz. Ben çok rencide oluyorum yani arkadaşlarımın yanında. Yani gururlanmam mı gerekiyor normalde? Ben bir erkeğim.
Erilliğimi hissedemiyorum, erkek olduğumu hissedemiyorum diyorsunuz. Ama böyle de bir gerçek var.
Yani orada bir
Hayatınızdaki kadın sizden daha iyi durumda maddi olarak.
tamam saygı duyuyorum ama bunu insanlara yapmak zorunda değil ki. Sanki ben tabii kendisi zaten harcamalar kendisi yapıyor.
Bazı şeyleri saklasın diyorsunuz o zaman.
Her şeyi kendisi yapıyor. Bakın her şey kendisinde.
E siz de yapabilirsiniz, o kadar kazanıyorsunuz.
Tamam saygı duyuyorum ben ona. Ama böyle insanların gözünün ya ben sanki orada bütün arkadaşların gözünde o pozisyona düştüm. Karısının parasını yiyen bir adam olarak.
Hı hı.
Bu ne kadar rencide edici bir şey. Yani çok rahatsız oldum. Ben bunu defalarca dile getirdim. O aynı şekilde devam etmeye çalıştı. Yetmedi, evde de aynı şunu getir bunu götür şöyle. Sanki ben onun personeliyim. Ya ben senin eşinim. Yani artık o müdür olduktan sonra uçtu gitti.
Hı hı.
Onun kafa başka yerde.
Şimdi evliliklerde sadakatsizlikler evet olabiliyor. Sadakatsizliğin hiçbir zaman aslında bir sebebi olmaz. Yoksa yaptığımız her hatanın bir sebebi olur. İnsanlar en kötü şeyleri bile yapsalar bir sebep bulurlar. O yüzden e, hatamızı söylerken ama buydu dememeliyiz. Önce hatamızı kabul edeceğiz. Karşı tarafı bu hatayı yaptık ve bir daha yapmayacağımıza karşı ikna edeceğiz. Sonrasında buna götüren sebepleri yok etmek için neler yapabiliriz onları konuşacağız. Her zaman söylerim, hata hiçbir zaman hatayla kapanmaz. Tekrar bir itiraf köşesinde görüşmek üzere.